Masumiyet dizisinde yüzüne filtre uygulandığı için alay konusu olan Hülya Avşar sessizliğini bozdu. Gerekli kişilerle bu konuyu konuştuğunu ve biraz gerildiklerini söyleyen Avşar, "Umurumda değil, neyse o" dedi. Fox T V ekranlarında yayınlanan Masumiyet dizisinde başrol oynayan Hülya Avşar'a dizinin son bölümle filtre uygulanmış ve yüzü bulanıklaştırılmıştı. Bu görüntüsüyle sosyal medyada gündem olan Hülya Avşar, dizideki filtreli halini paylaşıp kendisiyle alay etmişti. Yaşananların ardından geçtiğimiz günlerde basın mensuplarıyla karşılaşan Hülya Avşar, söylemezsem olmaza sessizliğini bozdu. Filtreli sahnelerden haberinin olmadığını söyleyen Avşar, hepimiz şaşırdık. Vallahi bir yanlışlık oldu. Aramam gereken yerleri aradım. Biraz gerildik. Ama sonra da ne olacak yani? Dalga geçmeye başladık. Umurumda değil. Neyse o ifadelerini kullandı. Dizinin ilk bölümlerinde tüm yüz hatları belli olan Avşar'ın son bölümde kullanılan özel filtre ile yüz hattı flulaştırıldı. Tüm oyuncular aynı kamerayla görüntülenirken Hülya Avşar'a özel filtre uygulanmıştı. Kısa sürede gündem olan Avşar, gelen esprili yorumlar üzerine kendisi için yapılan bir paylaşımı paylaşarak ben de aynı fikirdeyim diyerek kendisini tiye almıştı.